Değerli arkadaşlar, Güç Elektroniği 2 final sınavının ilk sorusu doğrultucularla ilgiliydi. Tek fazlı tam dalga kontrollü doğrultucu devresiyle ilgili çalışma prensibini, tristörlerin iletimde olduğu zaman aralıklarını belirterek açıklamanızı istemiştim. Ve çıkış geriliminin ortalama değerini burada VY veya V çıkış üzerindeki yani VÇ dalga şeklini baz alarak integral ile formülize etmenizi istemiştim. Arkadaşlar bu devrede S1, S4 tristörleri ve S2, S3 tristörleri aynı anda iletimde olurlar. S1, S4 tristörleri alfa pi aralığında, S2, S3 tristörleri pi artı alfa 2 pi aralığında iletimde olur. Burada çıkış geriliminin integral işlemini yaptığınızda Vm bölü pi 1 artı cos alfa elde ediyoruz. Burada esasında sinüs omega t'nin integralini almamız gerekiyor. Bu sinüs omega t'nin integrali eksi kosinüs omega t'dir. Buradan biz pi ve alfa üst ve alt integral sınırları olmak üzere yerine koyduğunuzda Vm bölü pi 1 artı cos alfa yapmanız gerekiyordu arkadaşlar.